Merhaba arkadaşlar. Kimler nefis bir kahvaltıyla güne başlamak ister? İşte size airfryer'ınızla kolayca hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Bugün sizi leziz mi leziz bir kahvaltıyla tanıştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle 2 dilim tam buğday ekmeğine, 2 dilim hindi fümeye, 1 adet avokadoya, 2 adet yumurtaya, 1 tutam tuz ve karabibere ve biraz zeytinyağına ihtiyacımız olacak. Ekmek dilimlerini airfryer'a dizin ve 180 derecede 5 dakika kadar çıtır çıtır olana kadar kızartın. Bu sırada avokadoyu güzelce ezip içine biraz tuz ve karabiber ekleyin. Ekmekleriniz kızardıktan sonra üzerlerine hazırladığınız avokado ezmesini sürün, hindi füme dilimlerini de ekleyin ve bir kenara alın. Şimdi sıra geldi yumurtalara. Airfryer'ınıza bir miktar zeytinyağı ekleyin ve yumurtaları kırın. 180 derecede 6-7 dakika kadar pişirin. Yumurtalarınız da hazır.